Özgür Özel, Süleyman Soylu dosyasını açtı. CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla ilgili dosyayı açtı. Özel, Süleyman Soylu'nun, troll ordusunun başında olduğunu söylediği Emin Şen'in ticari ilişkileri hakkında bilgileri paylaştı. Emin Şen'in kullanıcı adını açıklayan Özel, Eminimsi'nin cep telefonunda kaç tane hesap var bilinmez ama Jandarma Genel Müdürlüğü ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün tweetlerini aynı telefondan atacak yetki var, troll ordusunun komutanı biz Soylu'yu eleştirdiğimizde şanlı jandarmayı kalkan ediyor, ifadelerini kullandı. CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili yarın önemli bir dosya açıklayacağını söylemişti. Özel'in açıklayacağı dosyanın, akçeli işler olacağı öğrenilmişti. Özel, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili açıklayacağını duyurduğu dosya hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı gerçekleştirdi. Özel canlı yayında açıklamalarda bulunurken İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. İçişleri Bakanlığı, CHP Milletvekili Özgür Özel'in ismini zikrettiği Emin Şen, devlet memuru olmayıp, bakan müşaviri görevi de bulunmamaktadır, dedi. Özel bu açıklamaya canlı yayında anında yanıt verdi. Özel, İçişleri Bakanlığı'nın sitesinde halen müşavir kadrosunda. Canlı yayında çaktın mı dedi, Emin Şen için Aydın Valiliği'nin resmi internet sitesini de kaynak gösterdi. Özel 12 Eylül referandum sürecinde, Soylu'nun Fethullah Gülen'in finansmanı ile evet kampanyası yürüttüğünü söyledi. Özel, sen Fethullah Gülen'i ziyarete gittin mi diye sorduk. Hayır, diyemedi ifadelerini kullandı. Özgür Özel'in açıklamalarından satır başları şöyle. Biliyorsunuz yaptığımız siyasette korkmak yok. Birazdan korku atmosferinin nasıl yönetildiğini göreceksiniz. Kanıtlarıyla anlatacağım. Bugüne kadar hep sorular sorduk Soylu'ya. Bugün soru sormayacağız. Verebileceği cevap da yok. Nasıl bir Suç İşleri Bakanı ile karşı karşıyayız? Gazi Osman Paşa'da başladığı siyasi hayatına DP Genel Başkanı olarak devam edip merkez sağın prensi olarak gösterildi. DP'nin Genel İdare Kurulu'nun hayır oyu vereceklerini ilan etmesine rağmen, 12 Eylül 2010 referandumunda evet'e çalışmaya başladı. FETÖ finansmanını sağladı. Fethullah Gülen'i ziyarete gittin mi diye sorduğumuzda yanıt vermedi. Kendisi FETÖ terör örgütünden dolayı ilk sivil, siyasi ihraç. Şimdi o ihraç süreci ve devamını konuşacağız. 2012'de AKP Genel Başkan Yardımcısı oldu. Ağustos'ta İçişleri Bakanı oldu. Bir isimle başlayacağım. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğundan beri bir troll ordusu olduğunu biliyoruz. Süleyman Soylu'nun troll ordularının muhaliflere neler yaptığını biliyoruz da bir isimle başlayacağım. Adı Emin Şen. 4 Emin Şen. 4 Ekim 2016 tarihinden itibaren bakan danışmanıdır. Sosyal medyada ismi Eminimsi'dir. Kendisi Eminimsi olduğunu kabul etmiştir. Süleyman Soylu'nun il il dolaşıp trollük dersleri verdirdiği kişidir. Biz kendisini Trabzonlu bütün milletvekilleriyle birlikte 2013 yılındaki değerlendirme toplantısında görüyoruz. 2020'de birlikteler, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tanıtım filminde bile gözüküyor.
Devlet memurları gibi bakanların müşavirleri de şirket kurma yasaklarına ve şirket yöneticiliği yasağına tabidir. Emin Şen'e ait Netif Teknoloji var, bu şirkette Erkan Gül, Burak Gül ve Erkan Şen var ama bir şirket daha var ki 2010 yılından beri Emin Şen tarafından kurulmuş. Bir bakan müşavirinin şirketinin olduğunu, o şirketinin eski ortaklarının genç sivillerin olduğunu, ortakların gittiğini ama kendisinin kaldığını gördük. Ebabil Harekatı Telegram kanalı. Buzdağının küçük kısmında 23 milyon TL'lik bu şirkete verilmiş ihale gördük. Doğrudan hizmet alımında ise inanılmaz bir para akışı olduğunu görüyoruz. Bu arkadaşlar ne iş yapıyorlar? Sosyal medya yönetimi yapıyorlar, parayı buradan buluyorlar. Bu paraları dağıtıyorlar. Dağıttıkları ne işler yapıyor? Ebabil Harekatı Telegram kanalı. 25 tane yöneticinin kendi içlerinde verdikleri kararı göreceksiniz. Biz Lut kavmiyiz, ebabil kuşları perişan edecek ya. Sayın Davutoğlu çıkmış bir televizyon kanalına. Ebabil Harekatı'nın 8000 tane trolü itibar suikastın başlıyor. Ekrem İmamoğlu için hazırlanıyorlar. Yalanı buluyorlar, 8000 trole talimat veriyorlar. Ebabillerden biri de Alpay Özalan. Hacklense ne olur? Eminimsinin cep telefonunda kaç tane hesap var bilinmez ama Jandarma Genel Müdürlüğü ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün tweetlerini aynı telefondan atacak yetki var. Troll ordusunun komutanı biz Soylu'yu eleştirdiğimizde şanlı jandarmayı kalkan ediyor. Eminimsinin arka cebinde geziyor bu hesaplar. Hacklense ne olur? Bunların AK Parti'yi savunduğu durum AK Parti'nin Süleyman Soylu'yu savunduğu durumdur. Bunlar için ben Lut kavmi isem Berat Albayrak da o kavimdendir. Bunlar Süleyman Soylu'nun troll ordusudur. Maaşını kendisi değil bakanlıkların bağlı kuruluşları ve birkaç tane belediye vermektedir. Süleyman Soylu'ya ar damarı kadar yakınız. Grupların 8000 üyesi var, 25 üyeli tasarımların yapıldığı kapalı grup. Bir vatansever ulaştırıyor belki bana. Süleyman Soylu diyor ya, bir vatansever çıkıp belge ulaştırırsa, diye. Bir vatansever de bize ulaştı. Biz Süleyman Soylu'ya çatlayan ar damarı kadar yakınız. Özel dün ne demişti? Özel dün, yarın Süleyman Soylu ile ilgili bir dosya açıklayacağım. Olur da ben açıklayamazsam öyle ya bir süreçten geçiyoruz, biri bir şey açıklayacağını söylediğinden başına bir şeyler geliyor. 3 arkadaşıma daha verdim dosyayı, ben açıklayamazsam onlar açıklayacak ifadelerini kullanmıştı.